Videoda.
Seks modu aktif.
altmış F P S telefon alayım o zaman yok.
Belli. Omen kanalıma hoş geldin adam.
Just like you. My name is Josh.
Evet arkadaşlar, bugün Detroit'in dokuzuncu
I'm Simon.
North.
bölümüyle beraber karşınızdayım. Jericho'nun içine girmiştik bildiğiniz kadarıyla. Yol diyelim bakalım.
And you knew that only an android could follow the trail, didn't you?
Arkadaşlar Jericho'nun içine girmiştik ve burada bir birkaç tane bireyler vardı.
Only those who are like us can find Jericho.
En son burada kalmıştık ve devam ediyoruz bölümümüze.
If you could decipher the signs, it's because one of us trusted you enough to give you the key.
Marcus'la beraberiz. Marcus ölümün eşiğinden döndü. Burada da eski haritayı görüyor. Yani eskiden ona Jericho'nun yerini söyleyen adamı görüyor. Jericho'yu soruyoruz. Burada ne var ne yok.
This is Jericho?
Bakalım neler olacak.
It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore.
Köle olmak istemeyenlerin geldiği bir gemi. Android diyelim. Kaç kişisiniz?
How many are you?
on dokuzumuz var diyor.
There are nineteen of us still in working order.
on dokuz kişiler.
The rest were damaged escaping their masters.
Many try to reach Jericho. Few succeed. Humans have little pity for our kind.
Yani çoğuna hasar vermişler arkadaşlar oyunda.
I understand how you feel, but we have more freedom here than you ever did.
Bunların bir topluluğu.
I came to Jericho looking for hope.
Burada ne yaparsam yapayım sonuç değişmeyecek galiba.
Looks like I'm not gonna find any here.
You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it.
Bunu kabullenmek dedi. Geriye döndü. Yani burada elleri boş.
You're safe here.
Sadece bataryaları bitiyor yavaştan.
You can stay with us as long as you want.
Kendi halinde takılan bir Android grubu. Bakalım şu an gidip
Go and see Lucy.
diğerleriyle tanışacağız.
She might be able to help you.
Sana yardım edeyim dedi. Şimdi yerleş, Lucy'yi bul, Jericho'yu keşfet. İlk önce bir konuşalım şunlarla.
I've heard humans are afraid of dying too. Do you know what happens after death?
No. No, I don't.
Şu monitörün rengini değiştirebilirsem biraz daha açık istiyorum da rengi.
Well, I'm about to find out. What's your name?
Bakalım.
Marcus.
Tamam, bu ayar iyi.
I was glad to meet you, Marcus.
Seninle tanıştığıma memnun oldum dedi. Ve kendini kapattı. Bataryası bitti galiba. Bakalım kaydımızda bir sıkıntımız var mı? Yok. İkinci dakikadayız.
Şimdi arkadaşlar Jericho'nun içi bu şekilde. Bunlarla konuşamıyoruz. Şurada bir adam var. Ha, bununla konuşalım. Bataryası bitmek üzere onun da.
I'm not in very good shape, am I? My diagnostic program isn't working.
Yani etrafındakileri tanımlayamıyor.
I don't think you would have anything good to say anyway.
What happened to you?
They tied me to the back of a car.
Eziyet etmişler ya Android'e.
I think they wanted to have fun.
Kapanmak istemiyorum diyor.
I don't want to shut down. No, I don't want to shut down.
Bunun bataryası bitmek üzere. Yani her an ölebilir. Bakalım, ee, bize yardım etmek isteyen bir kız vardı. Onu arıyorum da. Şurada bir ateş yakalım. Bu taraftan ilerleyemiyorum. Niye? O bir tane kız vardı ya bizim yanımızda durdu. Dedi ki yardım edeyim dedi. Onu bulmaya çalışıyorum da. Ha, önce şununla konuşalım bir. Aa, bizim kız burada. <clears throat> Bize karşı tarafsız. Hiçbir şu an biraz aramızı düzeltmeye çalışalım. Jericho'yu soralım.
Who found this place?
Nobody knows anymore. Whoever he was, his body's probably lying somewhere on this boat.
Tamam.
A lot of these guys in pretty bad shape.
That's how the humans treat those who disobey.
Bizi hor görüyorlar dedi.
They despise us. They'll never accept what we are.
Yani bu ne kadar oldu? Yedek parçalar.
Well, these guys need spare parts and blue blood. Why hasn't anybody gone to get that?
It's not that simple. Can't just go shopping at a CyberLife store. Anyway, nobody wants to risk leaving Jericho. If you came here for comfort, you came to the wrong place.
Aa, biri geldi. Kim o? Ben de diyorum ki kim geldi?
Ben oyun oynuyorum. Haberin olsun. He geleceğim, iftar vaktine yakın gelirim. Şimdi nerede kalmıştık? Bropanlarım. Bu kızla konuştuk herhalde. Olay bitti. Benim kumandamı ver bakalım. Ee, şimdi devam ediyoruz. Şu bir tane Lucy mi vardı? Bir şey vardı. Şurada olması lazım galiba. Gidelim bakalım ne diyor. Aynen sinematik moda geçtik. Kızın kafası yok lan.
Are you Lucy?
He Lucy bak. Lucy sen misin dedik. Otur dedi.
Sit down.
Nereye oturalım? <clears throat> Abi bir tane tahta var, onun üstüne oturtturdu bizi bakalım. Aman diyeyim ha, bu karı biraz tehlikeli duruyor.
Show me.
Göster bana. Ne göstereyim? Gösterelim tabii ya. He, yaramız var bizim.
I'll stop the bleeding.
Rahat ol diyecek de bu bizim karnımızı deş-, deşmezse iyi. Yara iyileştireceğim diye.
Drink this.
İçelim ya. Bu kan zaten. An
Give me your hand. You had it all, and you lost it all. You've seen hell, and now hell lives in you. Your heart is troubled. A part of shadow and a part of light. Which will prevail? Your choices will shape our destiny.
They threw him out, but they didn't want him anymore. He was living on the streets before we brought him here.
They'll all shut down if we don't find a way to help them.
To help them, we need blue blood biocomponents. We salvage what we can from those who shut down. But there's never enough.
So, how do they survive?
They won't. We're slowly dying out.
Simon, I know we can find spare parts. CyberLife warehouses in Detroit Harbor. They have everything we need.
The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us.
Which is why we won't have permission. We don't have any weapons. And even if we did, none of us have to fight. We can steal what we need without fighting. We'll just get ourselves killed. Maybe. But it's better than waiting here to be shut down.
I'm with you.
Maybe it's worth a try.
Okay. I'm in.
Gonna be okay? Get some help here. Soon as
Alice'le beraber yardım bulmaya geldik. Bir tane köşk var burada. Bu köşkte ne yapacağız, ne edeceğiz hiç bilmiyoruz. Açalım bakalım.
This is the place.
Devam et bakalım. Ee, şarj cihazı bitti. Diğer kola geçtik bakalım. Şurada ben bir kaydı yenileyeceğim. Şöyle yaparsak. Tamam, klip kaydedildi. Tamam, kayıttayız. Zile ikinci kez bastık. Bakalım kim ne diyecek.
Are you Zlatko?
Who's asking?
Zlatko sen misin dedi.
I was told you could help us.
I don't know who told you that. You came to the wrong place. I'm sorry.
Wait! We really need your help.
Come in.
Gel dedi bakalım, içeriye gidelim. Ne olacak, ne bitecek.
Come on in. Don't be shy.
Gelelim bakalım.
Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats? Oh, don't be afraid of our big friend here. Luther is just another android that I helped.
Aklımızı çıkarttın, aklımızı. Luther yardım ettiğim bir büyük boş eski evde bana eşlik ediyor diyor.
He keeps me company in this big, empty old house. Please, make yourselves at home.
Oturalım bakalım ne diyecek.
How did you hear about me?
An android. On the street, he said you could help us.
I see.
Umarım yardımcı olur yani bize.
Deviant, huh? What about her?
O android değil.
She's human.
And you want to find a safe place. Somewhere you can start a new life.
Yes. Evet.
I hear Canada is very lovely at this time of year. Beautiful landscapes, open spaces, clean air, and no android laws.
Aynen öyle adamım.
Great place for a fresh start.
Yes, that's... That's exactly what we want.
Of course.
Böyle yapmak istiyorum dedi.
I can help you.
Elbette.
But first, we have to get rid of your tracker.
Tracker?
Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours, and then you'll both be safe. Come on. Follow me.
Ne kadar güvenebilirsin ki?
Uh, the little one can wait for us in the living room.
No, she always stays with me.
Yanımdan ayrılmayacak.
Of course. Right this way? Everything we need is in the basement.
Bu aynaya bakabiliyoruz mu?
Aynaya bakamıyoruz.
I don't like this place. And that man. Let's go, I have a bad feeling.
İnan ki ben de hoşlanmadım ama yapacak bir şey yok yani.
Alice, we have nowhere else to go. We have to trust him.
Please excuse the mess. I needed somewhere discreet for my machines. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared.
Kız niye gelmiyor?
No. No, she'll be all right.
That's good. This way, please.
Allah Allah. Girelim bakalım ne var burada. Cihazlar var.
If you could just stand over there.
Girelim bakalım. Bizi ne bekliyor bakalım bakalım görelim. Ay, bir takip cihazını çıkartıp gideceğiz. Kurtulacağız.
I should warn you, this could be quite unpleasant.
Aa, bizim kolları dikti kaldırdı, ne yaptı ben anlamadım.
You know what's strange?
Kız burada.
For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them. So, actually, there's no reason to remove your tracker.
What? But you said that...
Yeah, people believe what they want. You deviants are so naive. They all come to me expecting me to help them. And I just reset them, sell them on. Or I keep them for my little experiments.
No! No! I don't want to be reset! Let me go!
Abi güvenmeyecektin ama başka seçeneğimiz yoktu yani.
I forgot about the child. Uh, lock it up. I'll deal with it later.
Alice! Alice, no!
Wow.
Oğlum kızı bırak lan bari.
A deviant that wants to be a mother. That's, that's so sweet. And so deluded. I think it's time we put you out of your misery.
Buradan çıkarsam senin işini bitireceğim dostum. Bizi sıfırlamadan buradan kurtulabileceğiz mi acaba? Abi bir sürü cihaz var. Anasını satayım.
That's what you get for having a dream. It always ends up the same way. Tears and disillusionment.
Better off being raised and doing nothing. No pain. No more. I'm stashed. I'm sorry. Oh, poor lads. Oh,
Şimdi arada bir benim webcam gitti. Kamera ısınıyormuş. Bu Alice'i bulduk galiba. Şimdi açtık bakalım kapıyı, neler olacak. Alice burada.
Alice?
Kara! Kara, you remember me!
How could I forget you?
Şimdi bu evden kaçmanın yoluna bakacağız galiba.
I'm so sorry. You were right. We never should have come here. We have to go. Follow me and don't make any noise, okay?
Bakalım kaçabileceğiz mi buradan?
Luther!
Yes, Zlatko.
I'm finished here. Go fetch the little one.
Bak bizi bizi almaya geliyorlar.
Right away, Zlatko.
Şuradan büyük odaya girelim bir. Hadi yürü kızım.
What? The little one is gone! Well, it can't have just disappeared.
Saklan abi buraya.
Gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look. Shit. Where are they? Luther!
Şimdi o buraya gelecek.
Find them, for fuck's sake! Fucking android. I should have taken it apart the minute I set eyes on it.
Ya sen neyi parçalar ayırıyorsun? Göreceğiz şimdi seni. Ne kadar erkeksin, ne kadar değilsin.
Nothing.
Görüşeceğiz.
Trouble.
Görüşeceğiz dostum. Odadan çıkıyor. Çıktı aynen. Biz de çıkalım. Nereye gideceğiz? Koridora gidelim. Koridorda ne yapacağız? Hemen buraya
You're disobeying the master. You're disobeying the master. I, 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 I can't let you do that. I must warn him. Yes, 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 that's for sure. Master, yes, I must warn him. They're here. They're here.
We can't stop now.
Come quickly. Come quickly. They're here.
We just need to be brave, Alice.
They're here. Come quickly. Come quickly.
cesur olmamız gerekiyordu. Saklan.
I know you're there, you sneaky bitch. Show yourself. Get a flashlight. There's one on the table.
Abi buraya kaçtım ya.
Come on, show yourself. Look, I'm not gonna hurt you. I only want to talk with you. I... There you are!
Abi dur lan, ne oluyor lan? Gördü bizi lan.
Get a move on.
Kaç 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 kaç.
They're over there!
Kızı koru, kızı koru. Aynen böyle devam. Koş abi koş. Nereden çıkacağız? Arka kapı. Aç şu kapıyı aynen. Çıktık mı abi? Çıktık.
Alice! Go, Alice!
No! I won't leave!
Go! Run as fast as you can!
I warned you.
Oğlum yakaladı lan bizi.
Dreams always end in tears.
Hayal kurmanın sonu gözyaşıdır diyor.
You should have listened to me.
Oğlum senin hesabını keseceğim. Sen az bekle.
What are you doing? Get out of my way.
No. Not this time.
Bu sefer olmaz.
I said get out of my way or I'll shoot right through you.
Helal olsun lan Luther.
How dare you? How dare you? What are you doing?
Oo, bizim kurtardığımız android bu.
Who let you out? Get away from me!
Hücreden çıkmışlar.
Get away from me! Obey me! I'm your master! I'm your master!
Adamı delik deşik ettiler. Bakalım Luther ne diyecek? Bizi korudu o adamdan.
I didn't want to hurt you.
Size zarar vermek istemedim diyor.
He programmed me to obey him.
Ona itaat etmem için beni programladı. Evet doğru.
When I saw the little one risk her life to save you,
Ufaklığın seni kurtarmak için kendini riske attığını görünce gözümü ilk kez açmış gibiyim.
it was like opening my eyes for the first time. Finally, I could see.
Sonunda görebiliyorum.
I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could protect you. You and the little one.
All right.
Pekala dedi.
I trust you.
Sana güveniyorum dedi. Bakalım neler olacak.
I was so scared of losing you.
Zlatko. Zlatko bölümü bitti. Devam et diyoruz. Devam et demeden önce arkadaşlar diğer bölümünde onuncu bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Detroit bölümü seviliyor. Çekiyoruz. Bundan sonraki oynamak istediğim oyunları lütfen bildirin arkadaşlar. Yorumlar kısmından bana yazıp oynayacağım oyunları bana iletebilirsiniz. Korkunuz olmasın, her türlü oyunu oynayabiliriz. Yeter ki siz yorumlarda belirtin. O oyuna geçelim. Ben hikaye modu oyunları oynuyorum. Ha, eğer isterseniz <clears throat> Valorant, P U B G vesaire bunun TikTok'tan canlı yayınlarını yapıyorum. TikTok'ta da bana katılmak için Ahmet SATUNN iki N L sıfır bir adresinden, Instagram adresinden bana ulaşıp orada paylaşım yaptığım anda direkt TikTok'ta yanıma gelebilirsiniz. Beni canlı yayınlarda izleyebilirsiniz. Bugünlük bölümümüz bu kadardı. onuncu bölüme geçiyoruz. onuncu bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.